Melih? Melih! Melih! Melih iyi misin? Bir şey söyle. Dayan, dayan. Hastaneye gidiyoruz. Kurtulacaksın. Dayan Melih, dayan. Ne oldu? Kim yaptı bunu sana? Kim? Dayan Melih, dayan. Az kaldı, aç gözlerini aç. Çok az kaldı, geldik.
Sonra Elmas'ın abisi kardeşine bunu yapanlardan intikam almak için peşlerine düşüyor. O kansızlar da abisini vuruyor. Ölüyor.
Tutunabileceği hiçbir şey kalmamış yani. Ne zor.
Ee, kardeşlik işte böyle bir şey. Canından, kanından bir parça. Gözünü kırpmadan canını verirsin. Bir dakika bile düşünmez.
Durumu nasıl doktor bey?
Kurşun çok kritik bir yerden girmiş maalesef. Epey de kan kaybetmiş. İç organlarında da tahribatlar var. Birazdan ameliyat alacağız.
İyileşecek ama değil mi?
Şu an için kesin bir şey söylemem çok zor. Siz yine de her türlü ihtimale karşı hazırlıklı olun. Geçmiş olsun.
Hemşire hanım, durumu nasıl?
Şimdi ameliyata alıyoruz.
Kurtulacak ama değil mi? Lütfen bir şey söyleyin.
Elimizden geleni yapacağız.
Yaranın çevresinde hava kabarcıkları var hocam.
Torakotomi yapacağız. Aysun hemşire, kanayan damara krem takalım.
Tamam hocam.
Hastanın durumu çok kritik. Azami dikkat istiyorum.
Buyurun.
Az önce ameliyata alınan hastanın yakınıyım. Durumunu ailesine haber vermem için telefonuna ihtiyacım var. Sizde sanıyorum.
Hastanın üstünden telefon çıkmadı diye hatırlıyorum ama yine de bir kontrol edeyim. Maalesef telefon yokmuş üstünde.
Emin misiniz olmadığına?
Telefon olsaydı burada olurdu. Kişisel eşya olarak sadece bu yüzük çıktı.
Tamam, sağ olun.